Akademisyenlerimiz Anlatıyor konuşma serimizin bugünkü bölümünde İnşaat Mühendisliği bölümünden Salih Tileylioğlu hocamız bizlere eşlik edecek. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Melih, nasılsın?
Sağ olun hocam, teşekkürler. Dilerseniz sorularımıza geçmeden önce kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Memnuniyetle. İsmim Salih Tileylioğlu. 99 yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Daha sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde zemin mekaniği üzerine master'ımı tamamladım. Akabinde bir süre Türkiye'de çalıştım. Daha sonra doktora çalışmalarım için Kaliforniya Üniversitesi'ne geçtim. Burada deprem mühendisliği ve zemin mekaniği üzerinde araştırmalarda bulundum. Bundan hemen sonra yaklaşık bir 5 sene kadar yine Kaliforniya'da profesyonel mühendis olarak çalıştım. Akabinde Türkiye'ye dönüp bir vakıf üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalıştım. Geçen sene itibariyle Kadir Has ailesinde işe başladım. Bundan da çok çok mutluyum. Aranızda olmaktan çok mutluyum.
Kadir Has Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü bizlere tanıtır mısınız? Bölümünüz nasıl bir yapıya sahip?
Elbette isterseniz öncelikle biraz inşaat mühendisliğinden bahsetmek isterim. İnşaat mühendisliği dediğinizde bir etrafınıza baktığınızda insanlara çeşitli problemlerini çözmek amacıyla ya da çeşitli gereksinimlerine yardımcı olması amacıyla pek çok yapı göreceksiniz. Bunlar hastane olabilir, otoyol olabilir, köprü olabilir, cami, kilise olabilir, baraj olabilir. Aslına baktığınızda çok çok farklı yapılardan bahsetmiş bulunuyorum. Ancak bunların çok çok temelde bir özelliği bulunmaktadır. Temel bir ortak özelliği bulunmaktadır. O da her birinin bir proje olmasıdır esasında. Ve inşaat mühendisi dediğimiz meslekte, inşaat mühendisi dediğimiz meslekte işte bu problemin çözülmesi, bu projelerin hayata geçirilmesiyle ilgili olan mühendislik dalıdır. Birazcık daha açacak olursam her bir projenin belli bir bütçe dahilinde bitirilmesi gerekmektedir. Belli bir zaman diliminde bitirilmesi gerekmektedir. Belli bir amaca hizmet etmesi gerekmektedir. Elbette sağlam olması gerekmektedir ve tabii belli bir kalitede olması gerekmektedir. İşte bütün bunları sağlayan yine inşaat mühendisidir. İnşaat mühendisliği bölümüne geçecek olursak biz oldukça yeni kurulmuş bir bölümümüz. Bu az önce bahsettiğim bütün dallarda, hemen hemen bütün dallarda öğrencilerimize dersler vereceğiz ki onlar da yetiştiklerinde, mezun olduklarında hep bu alanlarda çalışabilsinler. İnşaat mühendisliği bu arada temel bir mühendisliktir. Tıpkı makine mühendisliği ve elektrik mühendisliği de olduğu gibi. Dolayısıyla pek çok farklı diğer mühendislikler bu üç mühendislikten kopmadır. Dolayısıyla inşaat mühendisliği bölümünde okuyacak öğrencilerin sıkılma gibi bir şansı yok. Çünkü çok çok farklı alanlarda çalışabileceklerdir.
Kadir Has Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın farkları neler?
Kadir Has Üniversitesi'nde az önce de bahsettiğim gibi biz çok yeni bir bölümümüz ve pek çok farklılıkla ortaya çıkıyoruz.
Bunların en başında biz proje tabanlı bir eğitim sistemi üzerinde çalıştık ve bütün derslerimizi, bütün müfredattaki bütün derslerimizi buna uygun olarak hazırladık. Az sonra tabii bunun detaylarına gireceğiz. Bir defa bir ikinci şey ise eğitim dilimiz tamamen İngilizcedir. Bu da günümüz koşullarında çok çok önemlidir. Onun haricinde bütün öğrencilerimize %100 burs imkanı sağlıyoruz kazanmaları durumunda. Ve hoca ve öğrenci sayısı özellikle bölümümüzde diğer okullara göre oldukça düşüktür ve düşük tutulacaktır. Burada da öğrenci-hoca ilişkisi çok çok daha üst yerlerde olacaktır. Bu şekilde özetleyebiliriz ama sordukça detaylı olarak anlatabilirim elbette.
Bu soruyla alakalı hocam öğrencilerinize hangi imkanları sunuyorsunuz?
Şimdi proje tabanlı eğitimin en büyük gereksinimlerinden bir tanesi laboratuvardır. Özellikle inşaat mühendisliğinde. Dolayısıyla öğrencilerimize çok çok geniş laboratuvar imkanı sunmaktayız. Hatta onların sırf tüm gün boyunca çalışabilmeleri için odalar bile hazırladık. Planlarımızda bunlar vardır. Onun haricinde sunduğumuz imkanlar olarak pek çok proje tabanlı eğitimde bütün derslerimiz büyük firmaların Ar-Ge bölümleriyle ortak hazırlandığı için öğrencilerimizin hem hocaları hem de dışarıdan, şirketlerden bir mentörü olacaktır. Dolayısıyla da öğrenciler ders aldıkça hem bizlerden ders alacaklardır hem de dışarıdaki projelerden faydalanabileceklerdir. Bir başka konu ise bu anlaştığımız firmalarla öğrencilere staj imkanı sunacağız. Yine diğer okullardan farklı olarak bizim 3 tane stajımız bulunmaktadır ve diğer okullara göre yine bu stajlar oldukça uzundur. Neredeyse bütün yaz dönemini kapsayacak şekildedir. Burada öğrenciler bu bahsettiğimiz bizim anlaşmalı olduğumuz firmalarda çalışabileceklerdir. Bunun en büyük avantajı da eğer kendilerini gösterebilirlerse burada mezun olduklarında işe alınma şansları oldukça yüksek olacaktır. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Peki hocam sizin bu alanı seçme hikayenizi dinleyebilir miyiz?
Elbette bu tabii çok eskiye gitmek gerekiyor <laughs> yaşım itibariyle. Ama sanırım 8-9 yaşındaydım. Çok iyi hatırlıyorum. Bir National Geographic'in bir şey teması vardı. Yüksek binalar işte skyscrapers diye. 80'lerden bahsediyorum bu arada. Orada gördüğüm birkaç fotoğraf beni gerçekten çok etkilemişti. İşte Empire State Building, Sears Tower ama özellikle Chicago'da bulunan John Hancock Center diye bir bina var. Siyah bir binadır. Bu hem tipi itibariyle hem de üstünde bulunan böyle X işaretleri vardır. Tabii ne olduklarını bilmiyordum o sırada ama çok çok farklı bir tasarımı olduğunu gördüm. Etrafımda da inşaat mühendisleri vardı. Benim babam da akademisyen, inşaat mühendisi değil ama akademisyen. Farklı işte inşaat mühendisinden akademisyen Arkadaşlarla sohbet ettiğimizde bana ne olduğunu anlattıklarında ben de hep inşaat mühendisliğinin ne kadar bana uygun olabileceğini düşünmüştüm. Hikaye oraya dayanıyor esasında. Ondan sonra da esasında inşaat mühendisliğini tercih ettim. Bundan da mutluyum.
Kadir Has Üniversitesi yeni eğitim modelinde farklılaşma süreci nasıl işliyor? Bölümünüze etkileri olacak mı?
Bizim bölümümüze çok fazla etkisi olacak. Çünkü biz sıfırdan bu eğitim anlayışını benimseyerek derslerimizi hazırladık. Ancak bölümümüze olan etkisinden çok mezunlarımıza olan etkisi çok fazla olacaktır. Şöyle ki öğrencilerimiz bu eğitim sistemini aldıklarında ben şundan eminim ki mezun olduklarında bir defa iş hayatına çok çok hazır olacaklardır. Yani birinin bir iş vermesini beklemek vesaireden ziyade daha atak olacaklardır. Fikirlerini söylemekten çekinmeyen öğrenciler yetiştireceğimize inanıyoruz. Çünkü bütün dersler buna göre kurgulandı bir defa ve bu birinci sınıftan itibaren bu şekilde tasarlandı. Dolayısıyla öğrencilerimizi oldukça sıkı, zorlu fakat eğlenceli ve ilerisinde de çok çok güzel işlere girebileceği bir program hazırladığımıza inanıyorum ben.
Son olarak hocam bu bölümü okumak isteyenlere tavsiyeleriniz neler?
Bu bölümü okumak isteyenlere işte aslında en başında söylemiştim. İnşaat mühendisliği çok çok farklı dalları içerisinde barındırıyor. İşte zemin var, su var, yapı mühendisliği var, şantiye var. Dolayısıyla bu bölüme giren aslında neredeyse farklı farklı bölümler okuyormuş gibi olacaktır. Ve içlerinden de birini ileride kendisine meslek olarak seçebilecektir. Bu açıdan diğer bölümlerden oldukça farklı olduğuna inanıyorum. Sıkılmayacaktır ve kendi tercih ettiği alana yönelebilecektir. Örneğin ben kendim zemin mekaniği ve deprem mühendisliğini seçtim ki işte ülkemizde de çok çok önemli bir alan. Bir başkası suyu, enerji nakil hatları sistemlerini seçebilir. Yapı mühendisliği yine çok çok popüler olan bir bölüm. Dolayısıyla bütün bu alanlarda ders görecekler ama sonuçta seçim onlara ait olacak. Yani tabii ki de inşaat mühendisliği diplomasını alacaklar. Ancak mezun olduktan sonra işte yüksek lisans yapmak isterlerse veya bir işe girmek isterse istedikleri alanda çok farklı, çok geniş bir yelpazesi olan bir meslekte istedikleri alanı seçebileceklerdir. Ben en büyük avantajın bu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla tercih ederken de bunu akıllarında bulundurmalarını diliyorum aslında ve Kadir Has İnşaat Mühendisliğini özellikle çok çok tavsiye ediyorum.
Hocam ben çok teşekkür ederim bu keyifli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim Melihciğim. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.